Tut abi, yukarıdan tut.
Sayın Valimiz açıklama yapıyor şu an.
Evet.
Arkadaşlar öncelikle hem Hendek'imize hem Sakarya'mıza geçmiş olsun.
Sayın Valim.
Saat 11:10 sularında 11:10 sularında burada
Şu anda açıklama yapıyor. Bırak bu tarafa doğru gel.
şiddetli bir patlama oldu.
Evet Sayın Valim.
Tabii burası bir havai fişek fabrikası ve Türkiye'de deposu en büyük olan fabrika. Deposunda da 110 ton civarı patlayıcı havai fişek olduğunu değerlendiriyoruz. Şu anda patlamalar arkada da görüyorsunuz devam ediyor. Bütün ekiplerimiz burada. Sağlık, UMKE, AFAD, jandarma, arama kurtarma, itfaiye, bütün ekiplerimiz burada. Patlamalar devam ettiği için şu anda arkadaşlar müdahale edemiyoruz. Burada 190 çalışan var. Fabrika sahibinden teyit aldığımız bilgi. İçeride de 100'ün üzerinde insan olduğunu değerlendiriyoruz. Ama çok şükür şu ana kadar bize intikal eden içeriden çıkanlar da var. Bir can kaybı o şu ana kadar yok. İnşallah da olmaz. Ama biz bütün ekiplerimizle sahadayız. Olay yerindeyiz. Patlamalar durduğu anda da zaten müdahaleyi yapacağız. İnşallah dediğim gibi bir can kaybı olmaz. Bütün temennimiz bu olur. Buranın denetimleri de en son 3. ayda yapıldı. Sürekli denetlenen bir yer. Ama böyle bir patlama meydana geldi. Herhangi bir nedenle, hangi nedenle geldiği konusunda da araştırmalar devam ediyor. Herhangi bir sabotaj veya benzeri bir bulguya da rastlamadık. Arkadaşların da böyle bir bilgisi yok. Şu anda arkadaşların çalışması devam ediyor. Süreçle ilgili, gelişmelerle ilgili biz de buradayız. Bütün ekiplerimiz burada kamuoyunu bilgilendirmeye devam ediyor.
Sayın Valim kaç yaralı var hastanelerde belli mi? Yani kaç yaralı var hastanelerde şu an?
Anlamadım.
Hastanelerde kaç yaralı var Sayın Valim?
Ya şu anda arkadaşlar, şu anda 2-3 kişi sevk edildi. Kendiliğinden çıkanlar olduğunu ifade etti arkadaşlar. Zaten burada çalışanlar genelde kenar mahallelerde, çevre mahallelerde oturan insanlar. Bütün emniyetimiz, jandarmamız da yani binaya yaklaşmakta tehlikeli. Bütün tedbirleri aldılar. Binayla ilgili tedbirleri aldık, emniyete aldık. Dediğim gibi patlamalar durduğu anda da ekiplerimiz müdahale edecektir. İnşallah herhangi bir can kaybı olmaz. Teşekkür ederim. Sağ olun Sayın Valim.